Merhabalar, Akın Ekici ben. İAAF 2021 İstanbul Sanat ve Antika Fuarı'nda katılmaktan son derece mutluyum. Benim için çok verimli bir dönem oldu geçtiğimiz dönem. Değişik sergilere yurt içinde ve yurt dışında katıldım. Ama Türkiye'de, kendi ülkemde böylesine güzel bir sanat fuarında yer almaktan, Doğa Art Galeri'de sevgili Davut'la birlikte, Davut Seyit'le birlikte bu galeride eserlerimin yer almasından son derece mutluyum. Zaten Eylül ayında Davut'un Doğa Art Galerisi'nde kişisel sergim olmuştu. Şimdi de bu serginin devamını İstanbul Sanat ve Antika Fuarı'ndaki eserlerimle gerçekleştiriyorum. Geçtiğimiz dönem içerisinde Nisan ayında Amerika'da New Jersey'de Zorluk ve Direnç isminde bir sergim oldu. Şu anda bu sergim ikincisi yine Amerika'da Art Expo 2021 isminde bir art show'da 16 sanatçıyla birlikte gerçekleştirilen 16 sanatçının bireysel sergilerinin yer aldığı bir art show'da sergileniyor. Yine Metropolitan Sanat Müzesi'nde Japonya'da, Tokyo'da bir karma sergim oldu. Sevgili Adviye Bal'la birlikte katıldığımız, çok keyif aldığımız bir sergi oldu. Bundan sonra da değişik projelerde yer alacağım. Ve İstanbul'da önümüzdeki sezon içerisinde iki kişisel sergim daha olacak. Şu anda onların görüşmeleri yapılıyor ve bir Paris'te de bir kişisel sergim gerçekleşecek. Onun da görüşmeleri yapılıyor. Dolayısıyla ben üretmeyi seviyorum. Ürettikçe paylaşmayı seviyorum. Her üretimim benim yeni bir üretimime sebebiyet veriyor. Sanat camiasıyla iç içe olmaktan, eserlerimi, fikirlerimi onlara aktarmaktan ve onların geri dönüşlerini almaktan çok besleniyorum. Çok mutlu oluyorum. Ülkemizin bir sanat merkezi olması gerektiğini düşünüyorum. Avrasya gibi bir bölgede tüm dünyanın buluşma noktasında olan ülkemizin, özellikle İstanbul'un tüm kıtaların ve ülkelerin sanat merkezi olması gerektiğini düşünüyorum. Aynı zamanda ben Bergamalıyım. İzmir'in Bergama ilçesi çok tarihi ve kültürel bir kenttir. Bu yıl Bergama ilçesinin önemli güzide vakıflarından Berksav yılın sanat ödülünü bana layık gördüler. Ve benim adıma bir şu anda atölye açılıyor Bergama'da, Berksav tarafından Akın Ekici Görsel Sanatlar Atölyesi. Bu atölyede de ben öğrencilerle, Bergama halkıyla İstanbul'daki sanat çevrelerini birleştireceğim. O da önemli bir projem. Ve aynı zamanda oradaki öğrencilerin akademi ve benzeri güzel sanatlar liseleri sınavlarına veya üniversite sınavlarına büyük şehirlerdeki öğrencilerle eşit rekabet şartları içinde hazırlanabilmesi için akademisyen dostlarımdan yardım alarak oradaki öğrencilerin de yetişmesini sağlayacağım. Aynı zamanda eserlerimin de Bergama halkı tarafından görünüp bilinmesini imkan sağlayacak şekilde bir atölye çalışması yapacağım. Yerel resim öğretmenlerimizle, yerel sanatçılarla birlikte.
Bu şekilde sanat hayatımı yoğun bir şekilde devam ettirmeyi düşünüyorum. Bu fuarda olmaktan dolayı da son derece mutluyum. Bundan sonra da elimden geldiği şekilde hem yurt içinde hem yurt dışında değişik sanat organizasyonlarında yer alacağım. Beni her noktada destekleyen sevgili Zafer Bilgin'e de çok teşekkürlerimi sunarım.